Hazır She-Hulk dizisi çıkmışken ve bu dizinin ardından da She-Hulk karakterine minimal de olsa bir özlem duyuyorken, ayrıca Avengers Secret Wars dizisinin de daha doğru aynen Secret Wars dizisinin de yayınlanacağı duyurulmuşken ve bizleri acaba hangi olaylar düzlemiyle karşı karşıya bırakacakları ile ilgili de kafamızda birçok soru dolanırken, kanalımda incelemesi bulunan Venom'un Doğuşu Cilt 1, aynı şekilde Cilt 2 ve Amazing Spider-Man Kraven'ın Son Avı çizgi roman serilerinde de birçok kez adından bahsetmişken, ayrıca Mustafa Arif Büyüksakallı isimli sevgili abonemden de yine aynı şekilde bu yapmış olduğum kitap incelemelerinde istemiş olduğu Captain Marvel ve Wolverine hikayelerini incelemem konusundaki isteklerini de baz alarak bugün sizlere tanıtmak istediğim çizgi roman serisi Gizli Savaşlar Cilt 1 ve aynı şekilde Cilt 2 olacaktır. Normalde bundan önceki çizgi roman incelememde ikisi için iki ayrı bölümde yapabilirim diye söylemiştim ama düşündüm ki zaten hikaye kendi içinde hani bu iki ciltle beraber tamamlanan bir yapıya sahip olduğu için tek bölümün yeterli olacağını düşündüm. Ve bununla birlikte ayrıyeten başka planlarım da var. Ve onları da zaten bölümün sonunda ve aynı şekilde yine videonun altına açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. O yüzden şimdi hiç lafı uzatmadan direkt olarak şu an görmüş olduğunuz Gizli Savaşlar cilt 1 ve cilt 2 çizgi romanlarını incelemeye geçiş yapabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere sonunda ünlü Beyonder'ın kahramanları gizli bir evrene göndererek, daha doğrusu hem kahramanları hem de Doktor Doom, hatta Galactus'un bile içerisinde yer aldığı birçok kötüyü de aynı anda bir gezegene göndererek adeta bir gladyatör savaşına sebep olduğu gizli savaşlar hikayesiyle bugün sizlerleyim diyebilirim. Aslına bakarsanız bu cümlelerimle birlikte kaba taslak da olsa Gizli Savaşlar çizgi romanında ne anlatıldığını ya da ne anlatılmak istendiğini hani en azından kabaca tabirle özetlemiş oldum diyebilirim. Ama eğer ki ayrıntı olarak eklemek istediklerim nedir diye bana soracak olursanız size sadece şunları söyleyebilirim. Yani bu hikayede gerçekten aslında yer yer bazı karakterlerle ilgili derin detaylara da göz atmış oldu ya da bu hikayeyi okuyarak bu imkana sahip oluyoruz diyebilirim. Çünkü iki karakterden örnek vereyim. Birisi orijinal Captain Marvel ki orijinal dememdeki sebep ise zaten Captain Marvel ilk tasarlandığında işte görüntüsü itibariyle hani mesela daha hani direkt olarak siyahi bir karakter tasarımı hayat verirken biliyorsunuz ki günümüzdeki Captain Marvel sarışın bir karakter. Hani ondan dolayı da direkt orijinal Captain Marvel demeyi tercih ediyorum bu bağlamda. Bununla birlikte gerek onun gerekse Wolverine'in kendi içindeki o hani Wolverine'in kendi içinde hem mutant oluşu hem de bir yandan da insani yönleriyle olan o yani insani yönleriyle hani bir şekilde dünyaya adapte olabilme çabasını ve buradan ortaya çıkan o içsel çatışmayı da görebildiğimiz. Bununla birlikte hikayemiz içerisinde yer alan Doktor Xavier karakterinin de hani biliyorsunuz ki Doktor Xavier normalde yaşadığı rahatsızlıktan dolayı tekerlekli sandalyeye mahkum. Hani rahatsızlığı da geçtim, aslında rahatsızlığıyla birlikte o zihin kontrol mekanizmasının da hani bir nevi bir yan etkisi olarak aslında yürüme yetisini kaybettiğini baz alırsak bu hikayede böyle bir şey yok. Bu hikayede direkt Beyonder tarafından gayet kanlı canlı yürüyebilen bir Doktor Xavier, Charles Xavier'le karşılaşıyoruz ve bu karşılaşmamız da bize zaten şunu gösteriyor. Hani Charles Xavier eğer ki tekrardan yürüyebilseydi nasıl bir ruh haline bürünürdü? Bunu görüyoruz. Bu ruh hali de bayağı bildiğiniz, hani bakın ben normalde beni işe yaramaz olarak belki de görüyordunuz ya da çok fazla hani deneyimimden faydalanamayacak bir süper kahraman olarak görüyordunuz ama bakın gelin görün ki ben artık yürüyebiliyorum. Bundan dolayı da daha böyle gerçek yani karşılaştığımız mücadeleler karşısında biraz daha böyle aktif rol oynayabilirim. Biraz daha böyle o liderlik özelliğimi daha baskın hale getirebilirim diyen bir Charles Xavier'in de olduğu bir hikaye aslında Gizli Savaşlar. Bunun dışında Doktor Doom'dan bahsedeceğim. Doktor Doom tabii ki de birçok Fantastic Four hikayesinde olduğu gibi hani burada da bu Marvel hikayesinde de etkin bir rol oynayan bir karakter. Çünkü Doktor Doom biliyorsunuz ki annesinin ruhu Mephisto tarafından ele geçirilmişti. Aslında karakterin orijin hikayesi bu şekilde başlıyor. Yani nasıl Doktor Doom Doktor Doom olmuştur sorusunun cevabı biraz da bu hikayeden geliyor. Bu hikayeye de bu kısımlar, bu çizgi romanla birlikte göz atmış oluyoruz. Bununla birlikte dediğim gibi Doktor Doom'un da amacı işte annesini bir şekilde Mephisto, yani ruhunu, yani annesinin ruhunu Mephisto'nun elinden kurtarmak. Yani tek dileği bu. Çünkü Beyonder'ın da zaten vaadi bu. Hani düşmanlarınızı alt edin ve ben de hayal edemeyeceğiniz ya da hayal edip de gerçekleştiremeyeceğiniz birçok isteğinizi yerine getireyim ama yeter ki siz bu savaşı verin. Benim tek isteğim budur diyor ve tabii ki de Doktor Doom başta biraz daha böyle pasifist bir yaklaşım sergilerken aslında bu pasifist yaklaşımın altında kendi planlarının olduğu da tabii ki de hikayemiz içerisinde yer almaktadır diyebilirim. Bununla birlikte tabii ki de amacını gerçekleştiriyor. Çok ilginç bir şekilde. Ben normalde biraz daha böyle ters köşe olup amacını gerçekleştirememesini falan okuyacağımızı düşünmüştüm ama birinci cildin sonunda amacını gerçekleştiriyor ve bir şekilde Beyonder'ı haklayıp Beyonder'ın gücünü emiyor. Hatta bununla birlikte Galactus'un da bir miktar gücünü emiyor. Ki bunu da zaten Claw adlı ulaşmış sesten oluşan bir karakteri kullanarak yapıyor. Bunun dışında bu iki elde ettiği güçle birlikte neredeyse yani böyle mutlaklık seviyesine ulaşan bir karakter haline geliyor Doktor Doom ve aynı Galactus'ta olduğu gibi o da neredeyse hiçbir şeyi böyle umursamamaya başlıyor. Hani çünkü diyor ki artık ben mutlak bir karakterim ve bundan dolayı da benim için fani isteklerin bir önemi yoktur diyor hatta. Ama yine de kendi içindeki o fanilik olarak belki de değerlendirdiği bazı arzularına yenik düşerek mi desem yoksa kasıtlı mı yaptı diye de düşünmüyor değilim olarak değerlendirdiğim şekilde bir yıldırım fırlatarak kahramanları başlangıçta öldürüyor. İkinci cildimiz içerisinde, pardon şöyle göstereyim. İkinci cildimiz içerisinde Ama tabii ki de kahramanlarımız bir şekilde tekrardan geri dönüyorlar ve ardından da Doktor Doom'u yakalayıp, daha doğrusu Captain America Doktor Doom'la mücadele veriyor ve bu mücadelenin sonunda da Klaw'un bedenini kontrol eden, yani minimal enerjideki Beyonder Klaw'dan ayrılarak birden hiç olmadık bir zamanda Doktor Doom'un, yani hiç böyle beklemediğim bir anda diyebilirim hikayeyi okurken, Doktor Doom'un elindeki bütün gücü ele geçiriyor ve bununla birlikte bir girdap açarak Doktor Doom'u, kendisini ve ardından da peşlerinden giden Klaw'u sürükleyip ortadan yok oluyorlar. Bununla birlikte aslında kahramanlarımızın ve kötü karakterlerin yer aldığı bu evrenle ilgili biraz da bilgi vereyim. Bu evren tamamıyla Beyonder'ın bir şekilde hem mistisizm hem de uzay zamanı da hani bir şekilde kontrol ederek, bu arada renkle ilgili bir sıkıntı oldu sanırsam. Ben şunu hemen bir düzeltip. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Demin ekranla ilgili niyesini bilmediğim bir şekilde bir OBS sıkıntısı çıktı ve birdenbire renkleri soldurmaya başladı, kamera rengini. Bunun niyesini dediğim gibi anlamadım ama bu yüzden tekrardan OBS kaydını açarak geri döndüm diyebilirim. Nerede kalmıştım? Dediğim gibi Beyonder bir şekilde tekrardan gücüne kavuşup, yani daha doğrusu enerjinin bir miktarını yine bir şekilde toplayıp Klaw'un bedeninden ayrılarak, yani kontrol ettiği Klaw'un bedeninden ayrılarak işte bir portal açarak Doktor Doom'u alt ediyor. Kendiyle birlikte Doktor Doom'u sürüklerken Klaw da tabii ki de efendisi olarak adlettiği Doktor Doom'un peşinden gidiyor diyebilirim. Bununla birlikte bir diğer ilginç olan karakterimiz var. O da Ben Grimm, yani Thing. Bu hikaye içerisinde nasıl anlatayım? Hani o Thing formundan işte sürekli olarak bir istemsizce normal insan formuna dönebilen bir yapısı var. Ama aslında öğreniyoruz ki Thing normalde de zaten hani yani normal şartlar altında da böyle hani artık insan formuma dönmeliyim diyen bir karakteristik bir özelliğe de sahip. Yani daha doğrusu böyle bir arzusu var zaten. Ve hani muhtemelen hem kahramanlarımızın hem de kötü karakterlerimizin hapsolmuş olduğu bu evren içerisinde, yani Beyonder'ın tasarlamış olduğu bu evren içerisinde, bu gezegen düzlemi içerisinde Öyle bir güç var ki yani Beyonder'ın da aslında ifade etmeye çalıştığı gibi hani arzularınızın ve isteklerinizin belli bir miktarda gerçekleşebilme ihtimalinin olduğu bir özü de kendi içinde barındıran bir evren. Benim anladığım kadarıyla ve bu belki de evren onun bu sessiz çığlığını bir şekilde duyduğu için arada böyle bir tepkime yol açarken hani bir yandan da aslında Thing belki de böyle bir şey. Yani bir yandan isteyip bir yandan da istememe durumuna maruz kaldığı için kendi içerisinde böyle bir yandan Thing olup bir yandan da insan formunda bizleri bu hikayede karşıladı diye bilirim sizlere. Aslına bakarsanız bu iki çizgi roman cildiyle de ilgili ve aynı şekilde Gizli Savaşlar hikayesiyle ilgili sizlere paylaşmak istediğim düşüncelerim bu kadardı aslında. İsterseniz direkt olarak sayfalarını incelemeye geçiş yapabiliriz ve ardından da kapanış kısmına geçiş yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi birazcık rastgele gideceğim. Şu an ilk ciltle birlikteyim sizlerle. Hani onu da şöyle göstereyim. Bu arada ilk cildin kapağını ikinci cildin kapağından daha çok beğendim diyebilirim. Daha böyle sinematik bir havası olmuş ilk cildin kapağının. Bu arada biraz şu şeyden bahsedeyim. İşte ilk başlarda kahramanlarımıza telepatik bir yolla ulaşan işte Beyonder'ın hangi uzay aracını kullanarak bunu gerçekleştirdiğini de bir şekilde, uzay aracı diyorum yani hangi tasarlamış olduğu kule, binayı kullanarak bunu geçidi kullanarak daha doğrusu gerçekleştirdiğini sizlere şöyle göstermiş olayım. Ondan sonra da biraz rastgele gideyim. Yani tamamıyla da hepsini göstererek spoil vermiş olmayayım. Çünkü belki aranızda okumak isteyen arkadaşlarınız olabilir ve muhtemelen zaten yeni baskıları da çıkmıştı diye hatırlıyorum Gizli Savaşlar. Hani bu yüzden de alıp okuyabilirsiniz. Ama tabii ki de ne yazık ki işte ülkemizdeki çizgi roman zamlarını da göze almak durumunda kalarak tabii ki de. Bunu da buradan söylemiş olayım. Şöyle tekrardan devam edeyim göstermeye. Orada az önce Molecule Man'i gördük. Bu arada Molecule Man de gerçekten tıpkı Doktor Doom kadar olmasa da minimalde kilit karakterlerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü Molecule Man'in sonuçta yeteneği bütün maddeleri, yani maddelerin içindeki molekülleri organik olması dışında kontrol, yani organikse kontrol edemiyor. Yani en azından kendisi böyle biliyor. Ama zaten Doktor Doom bu konuda da ona destek çıkıyor ve bir şekilde organik maddeleri de moleküler anlamda kontrol edebiliyor. Bununla birlikte işte Thunderbolt ekibi, işte Wrecker Crew yani aynı şekilde bizlerle oluyor. Bu hikayede yine Wasp karakteri bizlerle oluyor.
X-Men ekibi dediğim gibi zaten X-Men, zaten Wolverine'i anlatınca X-Men'in geri kalanının da olmaması olmaz. Bununla birlikte biraz şu eskiz çizimlerini şöyle sizlere göstermek istiyorum ve birinci cildimizin de bu şekilde sonuna geleceğim. Gördüğünüz gibi. Evet, birinci cildimiz bu şekildeydi. Şimdi isterseniz ikinci cildimize geçiş yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ikinci cildimle, yani Gizli Savaşların ikinci cildiyle sizlerleyim. Burada gördüğünüz gibi daha çizgi roman vari bir kapak tercih edilmiş. Hani yine de bu da sanki diğeri gibi olabilirmiş. Burada gördüğünüz gibi yükselen Doom'un arkadan bir perspektifini görmektesiniz. Şöyle göstermeye başlayayım. Burada aynı şekilde bu işte Örümcek Adam'ın kostümünü de işte bu hikayede aslında nasıl elde ettiğini görüyoruz. Yani bu, daha doğrusu kostümünü dediğim aslında Venom olarak daha sonrasında, yani Venom'un doğuşunda öğrenmiş olduğumuz symbiote'la nasıl birleştiğini gördüğümüz bir hikaye aslında bir yandan da Gizli Savaşlar hikayesi, bunu da söyleyeyim. Evet, elindeki güçle birlikte yüzünü bile iyileştiren Doktor Doom'u şöyle yakından sizlere göstermiş olayım. Evet, ve aynı şekilde Doktor Doom'un belli bir miktar gücünü alan Claw'un da görmüş olduğunuz gibi katı sesi aşırı derecede büyük bir güçle tekrardan ele alıp kontrol etmesiyle yarattığı canavarlara bir örnek göstermek istedim burada da. Yani böyle canavarlarla da karşılaştığımız birazcık fantastik bir hikaye de olmuş diyebilirim aslında Gizli Savaşlar için konuşacak olursam. Bu arada Kaptan Amerika bile bu gezegenin içindeki o dilek gerçekleştirme kısmını, yani gerçekleştirme perspektifini kullanarak diyeyim hatta, hasar alan kalkanını onarıyor.
Burada görmüş olduğunuz gibi yine Ben Grimm, Thing'den Ben Grimm'e dönmüş ve bu dünyada kalmaya karar veriyor hikayemizin sonunda. Yani diğer kahramanlar dünyaya dönerken bu evren, bu niyetini bilmediğim bir şekilde gidip ben bu dünyada kalmaya devam edeceğim diyor. Yani çünkü işte kafamda soru işaretler var falan filana doğru gidiyor ki halbuki aslında Reed Richards bu sorunun cevabını biraz biliyor ama söylemiyor. Hani hangi hikayede bunu söylüyor onu da bilmiyorum ama araştırıp öğreneceğim. Eğer ki bilgiye ulaşırsam da sizlerle de paylaşırım muhtemelen. Birazcık kapak tasarımlarını şöyle ve eskizleri şöyle göstererek, hatta olmadı, şöyle yapalım. Aha, şurada da kapak tasarımına ait resmi gösterdikten sonra aslına bakarsanız Gizli Savaşlar ikinci cildimizin de sonuna geliyorum ve bu şekilde de hem Gizli Savaşlar cilt 1 hem de Gizli Savaşlar cilt 2 incelememin de yine aynı şekilde sonuna geliyorum diyebilirim. Evet arkadaşlar, bir çizgi roman incelememin de daha sonuna geldim. Şimdi sizlere o açıklamayı istediğim diğer habere geleceğim. Evet, dediğim gibi normalde Green Lantern serisine ara verdiğimi duyurmuştum. Ve bu arayı da Gizli Savaşlarla yapacağımı söylemiştim ama şöyle bir karar aldım. Ve bu kararı da açıkçası Gizli Savaşları okuduktan sonra aldım diyebilirim. Yani biraz daha sonrasında aldım diyebilirim. DC evrenine tahmin ettiğimden biraz daha uzun bir ara vererek, çünkü gerçekten de hani DC evreninde birazcık yoğun bir içerik üretimi yaptığımı düşünüyorum yeterince. Hani bundan dolayı DC evrenine ya da Green Lantern evrenine ya da herhangi bir DC karakterinin çizgi romanına birazcık ara vererek aslında kanalımın konseptleri arasında yer alan diğer konularla ilgili içeriklere de yer vermek istiyorum açıkçası. Hani bunlardan iki tanesini soracak olur, üç tanesini soracak olursanız vlog, manga ya da çizgi roman alışverişi ya da her ikisini de belki de yapmış olduğum bir alışveriş videosu ve aynı şekilde de hem alışveriş videosu içerisinde almış oldum, yani gelecek. Bu arada vlog da yine aynı şekilde eğer ki yetiştirebilirsem 29 Ekim'e Bir vlog çekimi bir vlog çekim yayını gerçekleştirmeyi düşünüyorum kanal içerisindeki içeriklerden bir tanesi olarak. O da zaten biliyorsunuz ki geçen cuma günü başlamış olan Ankara Kitap Fuarı olacak. Eğer ki tabii ki de gidebilirsem bu fuar içerisindeki izlenimlerimin yer aldığı bir vlog videosu sizlerle olacak öncelikle. Bununla birlikte orada yine yapmış olduğum ya da yapmayı planladığım ve ne kadar hani artık gerçekleştirebilirsem, çünkü demin de bahsettiğim gibi zamlardan dolayı artık bazı şeyler belli bir minimale çekilmek durumunda kalınabiliyor. Gerçekleştirebildiğim manga ya da çizgi roman alışverişi ya da her ikisinin de yer aldığı bir alışveriş videosu. Bununla birlikte o alışverişimden elde ettiğim ve daha önceki alışveriş videolarımdan da almış olduğum ve hatta örnek göstermem gerekirse mesela Kahramanlık Akademim Cilt 6 gibi almış olduğum birçok cilt, yani manga cildi elimde duruyor ama hala okuma şansım olmamıştı bir türlü. Çünkü çizgi romanlara biraz ağırlık verdiğimi fark ettim. Ve bu ağırlığı birazcık mangalara da yansıtmayı, yani manga incelemelerime de yansıtmayı planladığım için böyle bir minik bir ara, minik de demeyeyim, birazcık uzun bir ara vereceğim çizgi roman incelemelerine. Evet arkadaşlar, benim planım tam olarak, yani size anlatmak istediğim planım tam olarak bu şekildeydi diyerek aslına bakarsanız bu bölümün de sonuna geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Çünkü sizlerden gelen reaksiyon sayesinde hem ben içeriklerimle ilgili nasıl geri dönüşler aldığımı daha net bir şekilde gözlemleyebiliyorum. Bununla birlikte tabii ki de benim gözlemlemem dışında aynı şekilde YouTube'da bunu gözlemliyor ve sizler ne kadar çok beğeni butonuna basarsanız YouTube'da algoritmayı ona göre şekillendirip benim videolarımı daha çok ön plana çıkartıyor ve bu şekilde de hem içeriklerimi geliştirme şansı tanıyor bana, hem de bu şekilde çizgi roman evreni ve biz ailemizi de büyütmem için bana imkan tanıyor diyebilirim. Bu yüzden de sizden bu konuda ufak bir ricada bulunmuş olmak istiyorum. Bununla birlikte yine aynı şekilde eğer ki incelememi istediğiniz herhangi bir çizgi roman, yani one shot olarak ya da çizgi roman serisi yer alıyorsa bunu da bu videonun altındaki yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz diyorum. Yepyeni bölümlerde tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.